Şimdi bu kadar da olmaz diyeceğimiz bir haberle devam edeceğiz. Hani rezaletin, kepazeliğin böylesi daha önce ne görüldü ne de duyuldu. Canımızı emanet ettiğimiz, hatta yeri geldiğinde ailemizle hiç yabancı arabaya binebilir miyiz? Yabancı birinin kullandığı ama taksilerde binebiliyoruz. Ancak taksilerde yaşanan bu rezalete inanamayacaksınız. Taksi şoförünün e, kamerasından çıkan bir görüntü izleteceğim sizlere. Bugün gündeme damgasını vurdu. Bir hanımefendi var yanında, görüyorsunuz taksi şoförünün. Bu hanımefendiyi önce bayıltıyor. Ondan sonra taciz ediyor ilaçla bayılttıktan sonra. Sonra onun bu görüntülerini çekiyor. Bakın taciz ettiği görüntüler var. Bu görüntüleri de bu taksicilerin olduğu bir WhatsApp grubu var. Bu gruba atıyor. Bakın böyle rezalet, böyle kepazelik ne görüldü ne duyuldu.
Rezil.
Ki biz e, toplu taşıma kullanan insanlarız ki en güvenli ulaşım yollarından biri her zaman taksiler deriz, değil mi?
Ay.
Daha kalabalık olmayan, e, yalnız seyahat edebildiğimiz bir ulaşım yöntemi derken bakın namusumuzu e, emanet ettiğimiz yeri geldi ailemizle bindiğimiz taksilerde neler yaşanıyor.
Hepimiz kullanıyoruz. Bunu biz de kullanıyoruz. Evet.
Ki bu taksilerde biliyorsunuz kamera sistemi kuruldu bu ka- e, taksilerin önlerinde belki görüyorsunuzdur da. Bu kameralar neden kuruldu? Bunlar bizim can güvenliğimiz ya da taksicilerin yeri geliyor can güvenliği için değil mi? Bunların da sorgulanması gerekiyor diye düşünüyoruz.
Şimdi bu insanların bir kere kesinlikle hasta olduklarını düşünüyorum. Yani sonuçta sen bir esnafsın.
Evet.
Sen çoluğumuzu çocuğumuzu e, emanet ettiğimiz, yani sonuçta hiçbirimiz çoluğumuzu çocuğumuzu yabancı bir arabaya bindirmiyoruz ama taksiler güvenli diye hepimiz bunu, ben de çok sık kullanıyorum ama maalesef taksiciler, bazı taksicilerde bazı sorunlar var. Bu, bu şoförlerin denetlenmesi gerekiyor. Bunu denetleyen bir kurum yok mu? Mesela taksilerde kamera var diyoruz. Bu kameralar neye yarıyor?
Evet.
Madem bu kameralar var, bu kameralar neden denetlenmiyor? Şimdi o kadar iğrenç ve mide bulandırıcı bir durum ki bu. Yani ben şimdi bunu izlediğimde, bu V T R'ye bakıp izlediğimde inanır mısın? Yani tüylerim diken diken oldu ya. Ben yeri geliyor sabahın beşinde buraya gelmek için taksiye biniyorum. Yani şimdi ben nasıl güveneceğim, bineceğim?
Evet.
Yani burada zaten gördüğünüz gibi e, kadın herhalde bayıltılmış diye düşünüyorum, değil mi?
Evet.
Ya
İlaçla bayıltmış ve taciz etmiş.
Bu ne cesaret? Bu nasıl bir şey? Bir kere şöyle de bir durum var. Ee, bir kere bu taksi şoförlerinin ne kadar cezaevinden çıkan e, kader mahkumları diyoruz ama yani e, hepsi de e, normal suçlu olan insanlar değil. Hepsi taksicilik yapıyor. Yani bunun bir ehliyeti olmalı. Bunun bir denetlemesi olmalı.
var var. Var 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 ama var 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 şöyle yani bu e, sabıka kaydı isteniyor taksicilik yapmak için belediyeye müracaat ettiğinde.
Bilal Beyciğim, bu nasıl bir şey ya? E nasıl?
Şimdi şunu söylemek lazım, altını çizmek lazım. İstanbul'da yirmi bin e, taksi varsa, işte nöbetleşe çalışanlarla beraber otuz bin kişi taksicilik yapıyorsa bunların hepsi bu şerefsiz gibi değildir.
Meslekte e, elbette her meslekte kötü insan e, çıkar. E, genelleme yaparak bütün taksiciler böyledir, aman taksilere karşı böyle bir şey söylemek asla doğru değil, haksızlık olur. Ancak Bu, bu kişinin yaptığı tabii ki ne derseniz deyin alçaklık, e, terbiyesizlik, e, her türlü ha, hastalık, her türlü kötü söz hak ediyor bu yaptığı bu çirkinlikle.
Hasta bunlar, hasta.
Yahu taksiciler, biz yeri geliyor evladımızı, çocuğumuzu okula gönderirken taksi şoförüne emanet ediyoruz ve ederken de güvendiğimiz e, esnaf olduğu için hiçbir zaman aklımıza bir kötülük gelecek, kötülük
Evet, emanet ediyoruz.
Evet.
yapacak diye bir şey gelmiyor. Hatırlayın, bu ülkede taksi dizileri sekiz sene on sene sürdü ya. Yani Çiçek Taksi. Hatırlar mısınız Çiçek Taksi
Tabii canım.
Evet.
dizisini?
Tabii.
Akasya Durağı'nı hatırlar mısınız? Zeki Alasyan'ın başrolde Melek Baykal'la oynadığı diziyi. Ne kadar severek izliyorduk.
Taksicileri bravo.
Evimizden biri gibilerdi o taksiciler.
Evet.
Ve gerçek hayatta da öyleydi taksiciler. E şimdi zaman içinde bazı şeyler bozulduğu gibi bu esnaf içinde de bozulmalar gerçekleşmiş olabilir.
Ay çok dikkat etmemiz lazım. Denetim şart Bilal Beyciğim.
He?
Denetim şart.
Denetim şart tabii. Bak ha orada haklısın.
Denetim şart.
Denetim yeterince yapamıyor, yapılamıyor olabilir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin gözetiminde. E, e, tabii yani onun kontrolünde, taksiciler de oraya bağlı.
Öyle mi onun?
Yani daha sıkı denetlemeler yapsınlar. Daha sıkı denetlesinler. Kim çalışıyor, bu direksiyona kimler geçiyor? Yani o kurallara dikkat etsinler.
Ya düşünebiliyor musunuz? Ben sabahları taksiyle geliyorum. İşime gitmek üzere taksime biniyorum. Sonra bir şeref yoksunun teki beni ilaçla bayıltıyor. Sonra taciz ediyor. Sonra yüzlerce adamın olduğu bir WhatsApp grubuna benim özel görüntülerimi ve beni taciz ettiği görüntüleri yolluyor.
Alçaklık.
Bunun açıklanabilir bir tarafı yok. Bu kepazeliğin, bu ahlaksızlığın açıklanabilir bir tarafı yok.
Alçaklık.
Biz can güvenliğimiz olsun istiyoruz bindiğimiz taksilerde, ulaşımlarımızda. Özellikle kadınlar olarak bunlara maruz kalıyoruz ve bunların artık sonlanmasını istiyoruz. Buradan da tüm yetkililere de sesleniyoruz. Zaten tutuklanmış bu şeref yoksunu adam. İnşallah bir daha da bu görüntüleri yaşamayacağız, görmeyeceğiz ümidiyle.
Bak okur izleyici yazmış.
Buradan izleyicilerimizle paylaşıyoruz.
İzleyici yazmış, Çiçek Taksi'de Erol Günaydın oynuyordu, Tamer Yiğit oynuyordu, Eşref Kolçak. Yani görüyor musunuz taksici tiplemeleri nasıldı İstanbul'da?
Evet. Ya ailemizden biri gibilerdi.
Nasıldı yani? Nasıl beyefendi? A, tabii alemimizden, tabii alemimizden biri gibilerdi.
O Çiçek Taksi dizisi, değil mi?
Yani onları ne kadar benimse, benimse gerçekten durakta çalışan.
İyi taksicileri tenzih edelim işini ahlakıyla, dürüst bir şekilde, alnının teriyle yapan taksicileri tabii ki tenzih ediyoruz ama böyle sapkın ruhlu insanlar da oluyor.
E, tabii canım.
Neyse ki tutuklanmış ve cezaevine gönderilmiş.
Evet, yani her taksici bir değil, e, taksici arkadaşlarımız bunları elbette taksicilerin de WhatsApp grupları olması doğaldır. Bunu fena, fenalık yapmak için kurmuyorlar. Bu, bu e, şerefsizi ihbar edenler de mutlaka o WhatsApp grubunda bunu gören arkadaşlarından biridir. Yedirememiştir
Tabii ki.
Tabii.
mesleğe mutlaka.
Herkesin çoluğu çocuğu, kızı var,
Olmaz.
Evet.
Tabii.
bacısı var, karısı var yahu.
Evet.
Olacak iş değil yani, bu ahlaksızlığın dibi yani.
Kesinlikle.
Bunun tahammül edilir bir tarafı da yok.
Aynen.
Yani ne cesaret.
Neyse ki evet, neyse ki yakalanmış.
Ne cesaret. Evet.
Bir daha böyle görüntülerde vermek, yayınlamak da yaşanmasını da istemiyoruz.
Yakalanmış, evet. Ama lütfen rica ediyoruz, denetlemeler çok sıkı bir şekilde olsun. Çünkü biz her birimiz taksi kullanan insanlarız.
Evet.
Hele ki metropol şehirlerde ve sabahın köründe e, biz e, bindiğimiz de oluyor. Ha, neye bindiğimizi, kiminle muhatap olduğumuzu lütfen denetlensin. Bu olması gereken bir şey.
Öyle.
Yani otobüslerde falan, metrobüslerde böyle şeylerin yaşandığını gördük, böyle taciz durumlarını, ama taksilerde artık.
Yani artık bu o, o noktaya tekrarı olmasın.
Umarım tekrar etmez diyelim. Magazin turuna devam edelim mi?
Edelim.
Edelim.
Magazin turuna gidelim.
Magazin yine çok hareketli, yine çok renkli. En güncel haberleriyle Söylemezsem Olmaz'ın hazırladığı magazin turu başlıyor. Berdan Mardini'den evlilik tanımı. Geçtiğimiz hafta Cuma günü Söylemezsem Olmaz programına konuk olan başarılı şarkıcı çarpıcı açıklamalarına yayından sonra da devam etti.
Niye evlenmiyorum biliyor musun? E niye evlenmiyorum değil. Evleneceğimiz zaman sadece evlilik değil, imza atacağız o kadar. Onu da toplum sırf sizler böyle diyorsunuz diye. Ama onun dışında benim eşim, şu andaki birlikte olduğum kadın zaten bana çok güveniyor ve kendini benim kollarıma atmış durumda. Eğer ben o yanlışı zaten maddi olarak ve manevi olarak ona yaparsam ben şerefsiz bir adamım demektir.
Doğru söylüyorsun.
Bunu unutmayın. Ama onun dışında da o isteklerde kesinlikle karşılanacaktır.
Adamsın.
Bravo.
Yağmur Ünal'dan sevindiren açıklama. Yeşilçam'ın sultanı Türkan Şoray'ın kızı geçtiğimiz gün annesinin sağlık durumuyla ilgili yüzleri güldüren ifadeler kullandı.
Kusura bakmayın, arabamdan çok, çok iyi, çok iyi.
Türkan Hanım'ın sağlığını soralım. İyi mi? Çünkü bir törene katılacaktı, iptal olmuştu sağlık sorunundan dolayı.
Her şey yolunda maşallah. Yok yok, çok iyi, çok iyi. O e, geçici bir şey.
Bir sorun yok durumları.
Evet evet, her şey yolunda.
Siz ne
Güzide Duran hakkında çıkan aşk haberlerine tepki gösterdi.
Yani insanın, e, bir kadının normal arkadaşı olabilir. Yani şu an seninle merhabalaştım diye, seninle merhabalaştım diye bunun ucuna bir şey koymak gerekmiyor.
Lider Şahin'in heyecan yaratan yeni projesi. Sevgilisi Ecem Çırpan'la birlikte röportaj veren şarkıcı arabesk severleri sevindiren açıklamalarda bulundu.
Var. Kendi, kendim iki şarkımı şu an başladım prodüksiyonla. Bir yandan da Selami Şahin Saygı albümünün prodüktörlüğünü ben yapıyorum. Bizzat kendim ilgileniyorum. Ki, kime ne uyuyorsa, hangi şarkı uyuyorsa Selami Şahin şarkısı ona göre birbirlerine bağlıyoruz.
Siz de varsınız anladığımız kadarıyla.
Ben de bu volümde olacağım yüksek ihtimal.
Mansur Ark doksanlar şarkılarıyla yeni dönemi kıyasladı.
Keman dediğiniz zaman hakikaten canlı kemanlar gelirdi. Ya da işte ney dediğiniz zaman enstrümanlar canlı canlı çalınırdı. Biz de canlı canlı girer şarkılarımızı söylerdik.
Şimdi e, ana sesi bile duymuyorsunuz şarkılarda. E, anlamakta zorluk çekiyorsunuz, çok efekt kullanılıyor ama içlerinde çok güzel şarkılar da var.
Gülşen'den ikon sorusuna yanıt.
Bence olunur. Bence olunur. Tabii ki şartlar çok önemli. Ama inanç, inat ve bildiğini okumak çok önemli bir şey bence.
En çok dinlenen Buray oldu. Radyo monitör verilerine göre son beş yılda radyo ve televizyonda en çok dinlenen müzisyen Buray olurken Tarkan ve Edis başarılı ismi takip etti. Demet Akalın önce kamera karşısına geçti. Sonra Miami'ye uçtu. Aynada sık sık fotoğraf çekilen Demet Özdemir koleksiyonuna bir yenisini daha ekledi. Yasemin Sakallıoğlu İngiltere'de gösteri yapan ilk Türk oldu.
Tek seferde olacak. Ve genelde olmaz. <laughs> Başlıyorum. Arkamda kim var? Hoş geldiniz.
Birce Akalay vals yaptı. Meryem Uzerli Şakir Paşa ailesi Mucizeler ve Skandallar setinden paylaşım yaptı. İrem Derici'den açıklama. Düşmeye bağlı kafa travması yaşayan şarkıcı sosyal medya hesabından Cuma akşamı konserimiz enfes geçti. Fakat sabaha karşı talihsiz bir şekilde düştüm ve kafamı yere vurdum. Ambulans geldi. Hastanede müşahede altında kaldım. Tomografi temiz çıktı şükür ama aklımız çıktı. İstanbul'a dahi dönemedim daha. Öyle bir ağrı, kafada deli gibi şişlik, baş dönmesi, yani yırttık yine, çok daha beteri olabilirdi açıklamasını yaptı. Karsu otuz yıl sonra rövanş aldı. Başarılı şarkıcı bugün intikam konserim neden anlatacağım. otuz sene önce bu salonda konser vermiştim. beş yaşındaydım, bir yıl bale provası yapmıştım. Derslere gitmiştim. Hocamız rolleri paylaştırırken bana balerin rolü vermedi ve ağaç yaptılar. Bu akşam sahne benim ifadelerini kullandı. Gizem Karaca'dan hamilelik pozu. Ailece renkli paylaşım. Şarkıcı Can Bonomo, eşi Öykü Karayel ve oğulları Roman'la bu eğlenceli paylaşımı yaptı. Ebru Şahin Yıldız isme benzetildi. Viyana tatilinden paylaşım yapan güzel oyuncu Julia Roberts'a benzetildi. Ne dersiniz, sizce de çok benzememiş mi?
Nesrin Cevatzade ve Pamir Pekin Sandık Kokusu setinde. Çocuklar Duymasın oyuncusu eski mesleğine döndü. Başka hiçbir projede yer almayan Çocuklar Duymasın dizisinde Şükrü karakterini canlandıran Şükrü Koruyucu şoförlüğe döndü. Yeni aşkıyla pek mutlu. Galatasaray'ın Arjantinli yıldızı Mauro Icardi fırtınalar kopan ilişkisi Wanda Nara ile ayrıldıktan sonra yeni aşkı China Suarez'le mutlu paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Edip Akbayram ikinci kez ameliyat oldu. Düşme sonucu geçirdiği kaza nedeniyle tedavi altına alınan sanatçı Edip Akbayram'ın sağlık durumuyla ilgili kızı Türkü Akbayram sevindirici açıklamalarda bulundu.
Ama en azından bir tık daha iyi ve güzel bir haber aldık. Kanama yüksek ölçüde durduruldu.
Hollywood yıldızları yangın mağdurlarına bağışta bulundu. yedi gündür Los Angeles'ı etkisi altına alan ve bugüne kadar on altı kişinin ölümüne ve on binden fazla evin kullanılamaz hale gelmesine neden olan yangınlardan etkilenenlere Beyoncé iki buçuk milyon dolarlık bağışta bulundu. Hollywood yıldızları Halle Berry, Sharon Stone ve Michelle Pfeiffer kıyafetlerini bağışladı.